Ben Aysun Karabak, şu anda Erenköy'de Kazım Karabekir Müzesi'ndeyim. Ve şu anda bu müzede Kazım Karabekir'in yaşadıkları, ev hayatı, kullandığı eşyalar, e, sizinle teker teker dolaşalım. Bizim gözümüzde işte Azerbaycan'ın komutanı, Sarıkamış'ın komutanı, Kars'ın komutanı, Erzurum'un komutanı, Türkiye'nin komutanı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün güvendiği paşalardan biri. O paşa Erenköy'de yaşarken yaşadığı eşyaları sizlere göstermek istiyorum. Şu anda mesela bu koltuklarda oturmuş, mutlaka anıları vardır, sohbetleri vardır ve o dönemde bakın kullandığı böyle eşyalar var, askeri ürünler gördüğümüz kadar. Burada işte fincan takımı, ev hayatı, yani bir Erenköy, bir İstanbullu. Ve burası yatak odası. Ve burada bir dinlenme koltuğu. Buyurun bu kaliteye bakın. Ve yatak odasının güzelliğine bakın. Her ne kadar tarih zaman geçse de şu anda kesinlikle dimdik duran bir mobilya takımı. Burayı kullanmış, yaşamış bir Erenköylü, bir İstanbul beyefendisi ve Türkiye'nin komutanı Kazım Karabekir. Ve o dönemde giydiği eşyalar. Bakın paşanın şapkası, foteri, giysileri, o dönemde hanımların giysileri. Bakın kendi elbise takımı. Bakın elbise takımı. Ve o dönemlerde bakın gözlüklerine bakın. Gözlük kabına bakın. Kaliteye bakın. Sahada bakın. Ve paşanın anılarını, eşyalarını şu anda kızı ve torunu tarafından bu halde müze haline getirmiş ve ne olursa olsun insanlara mesaj versin, gençlere mesaj versin, ders versin düşüncesiyle bu müzeyi özellikle gezip dolaşmak lazım. Her bir bilgiyi almak lazım ve böyle bir müzenin gezdiğiniz zaman geçmişe giderek size mutlaka bir ders vereceğini düşünüyorum. Bakın şu masada oturmuş, belki eşiyle, çocuklarıyla sohbet etmiş. Bu masanın güzelliğine, kalitesine bir bakın.
Buyurun. Bu görüntüye bakın, bu kaliteye bakın, bu işçiliğe bakın. Ve burası da bir oturma odası. İşte koltuklar, bir evde bulunması gereken eşyalar ve fotoğraflar. Fotoğraflardan bakarsak, tabii şu anda biz bilmiyoruz ama her bir resim bir mesaj veriyor. Belki bu çocuklarıdır ya da kızıdır. Evet. Böyle bir evde hayatı geçmiş bir İstanbul beyefendisi ve Türkiye'nin komutanı Kazım Karabekir'in evi müze haline gelmiş ve bu müzeyi de bizler dolaşmak, kokuyu almak, her bir eşyanın bilgilerini alarak e, yaşamanızı isterim ve şu anda aşağı kata iniyoruz. Aşağı katta, burası Erenköy. Hemen Marmara durağının yanı. Bakın buradan bir giriş var. Ve böyle bir çalışma odası var. Buyurun, Kazım Karabekir'in elbisesi, askeriyede olan silahları, kılıçları ve o dönemde sıcaktan belki korunmak için A E G diye bir marka olan ürün. Bakın o zamanın daktilosu, en çok önem verdiği yazılar, notları, o zaman kullandığı telefonu ve buradaki kitaplar. Bakın kitaplar dahil çok farklı ve Kazım Karabekir'in giysisi ve kitaplar. O dönemde at kullanmış ve bunlar artık ayakkabım diyelim. Böyle. Burada da yine fotoğraf makinesi, dürbünü ve o dönemde yine kaşelesi, kaşesi, imzaları, aldığı plaketler ve burası kitap. Yani bu kitabın her bir sayfasına dokunmak, kim bilir neler var, neler yatıyor. Bu bilgileri alıp yeni nesle, yeni insanlara, gençlere anlatmak gerekir diye düşünüyorum. Heh.
Burada bir oturma odası ve Kazım Karabekir Paşa ve yetimlerine tuval boyası. Bakın. Çocuklara çok değer veren. Evet.